Hadi Onur, gel her şeyi hazırladım.
Rahat bırak beni ya.
Ne oluyor sana yine ya?
Canım sıkılıyor. Ceren'in yeni numarasını buldum ama arıyorum, telefonu kapalı.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Biz ne konuştuk seninle? Ne Ceren'i araması falan ya?
Ya sesini duyup kapatacaktım.
Tuncay Bey vefat etmiş.
Ne zaman, neden?
Kalp krizinden. Yani Ceren'in başı kalabalıktır şimdi.
O babasına çok düşkündü, perişan olmuştur şimdi.
İyi de bundan sana ne Onur? Bu artık seni ilgilendirmez. Ceren'in etrafında onunla ilgilenecek başka insanlar da var.
Ya benim onun yanında olmam lazımdı, şu halime bak.
Oğlum sen bu hale kendin soktun kendine. Ve artık bu konuyu kapat. Şu anda senden daha önemli hiçbir şey yok. Anladın mı?
Ya sen niye hiçbir şey anlamıyorsun? Ben zaten ne yaptıysam Ceren için yaptım. Şimdi onun en zor gününde yine Fırat yanında. Bugün, yarın, belki sonraki günler. Ben ölmedim anne. Ama eğer o ikisi birlikte olursa her gün ölürüm. Yaşayamam ben.
Onur ben sana ne diyorum, sen bana ne diyorsun? Neden bir türlü anlamak istemiyorsun? Ceren'i arkanda bırakıp bizim gidebilmemiz için benim daha ne yapmam lazım?
Yapma. Hiçbir şey yapma. Sadece rahat bırak beni.
Asla. Seni bir daha kaybedemem.
Ben de kendime engel olamıyorum ama.
Onurcuğum, tamam. Tamam bak sana söz veriyorum. Ben bu konuyu halledeceğim. Madem Fırat'la Ceren birlikte olsun istemiyorsun, olmayacaklar. İşte o kadar.
Kandırma beni.
Kandırmıyorum. Sana söz veriyorum. Bu sefer bu sorunu kökten çözeceğim. Ceren'le Fırat birlikte olmayacaklar.